Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene,
Ayla. Ayla. Anne.
bu öksüz başıma gözdağı verme.
Baba! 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 Ne oldu? Ne oldu baba? Baba! Ambulans çağırdınız mı? Ambulans çağırdınız mı? Hadi çabuk çabuk çabuk! Gel gel gel. Baba! Baba! Dayan baba. Çabuk çabuk! Anne! Anne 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 anne! Anne bu tarafa geç. Anne gel. Hadi çabuk kardeşim.
23-12 merkez. 23-12 merkez.
Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme.
Emniyet Müdürü Rıza Soylu ağır yaralı. Tekrar ediyorum. Tüm birimlerin dikkatine. Emniyet Müdürü Rıza Soylu vuruldu.
Yol verdim sevdanın en delisine.
Ağır yaralı. Tüm birimlerin olay yerine acil intikali. Emniyet Müdürü Rıza Soylu ağır yaralı.
O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim.
Çabuk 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 çabuk. Çıkarın çıkar çıkar çıkar. Hadi arkadaşlar. Baba. Baba dayan. Baba dayan, geldik. Hocam yolda nabız çok düştü. Baba! Anne tamam, anne tamam. Baba buradayız baba, dayan. Buradayız. Anne tamam.
Müdahale odasına mı hocam?
Vakit yok. Doğrudan ameliyathaneye.
Siz mi gireceksiniz hocam?
Genel cerrahiden bir hoca geliyor. Ailenin yakınıymış.
Ne olacak şimdi?
Tamam tamam tamam, kurtaracaklar. Anne kurtaracaklar, bak göreceksin. Bir tane kurşun yarası bir şey yok, tamam. Babama ne yapacak?
Ama çok kan kaybetti. Ya dayanamazsa?
Anne dayanacak dayanacak, tamam bak dayanacak. Babam neleri atlattı, tamam bir mermiye mi yenilecek?
Dur. Ayla abla, Ayla abla, Ayla abla.
Ne yaptılar?
Ameliyat aldılar.
Ne kadar kötü.
Ayla abla tamam.
Bas Arda bas, hadi oğlum hadi.
Tamam abi.
Açın lan yolu, açın, aç, çek sağa. Tamam yeter Aylin.
Ne yeteri ya, ne yeteri. Rıza babayı vurdular. Babamı vurdular. Çok fazla kan kaybetmiş hocam hasta.
Kaç ünite istemiştik?
2.
Bağlayayım monitöre. Reşat Hoca'dan bir haber var mı?
Yolda hocam. Hasta emniyet müdürüymüş.
Tanıyorum ben. 2 ay önce buradaydı. Şu vurulan başkomiser için. Şimdi de kendi.
Şansa bak.
Biz tatile çıkacaktık Mesut.
Yine çıkarsınız Ayla abla.
Kan Mesut. Çok fazla kan. Rıza'nın kanı. Çok. Neden Mesut? Neden?